Aa, merhaba.
Merhaba merhaba kardeş.
Siz de mi buradaydınız?
Dondum Allah belasını vermesin.
Aa aşkım hoş geldin.
Nereye kamp kuruyoruz?
Hadi şurada bir yerde gidelim.
Sen üşümüyor musun? Niye şapkan yok senin? Oh oh.
Altında dike yaktın beni gülü gel.
Saçın. Kader. Kader çok soğuk.
Kıpkırmızıyız. Evet. Yo sıcak.
Cansu.
Ben de çekeyim.
Öyle değil ama bak şöyle çekeceğiz.
Al Cansucuğum.
Arkadaşlar bakım önemli.
Teşekkürler.
Ne kadar güzel. Sadece arabanın koltuğu ıslanacak. Yani.
Ben sallayamıyorum.
Ben, bu benim mi?
Ben... Bir dakika.
Şu karşıdan çekse daha tatlı tatlı.
Ay buradan çek ben. Aşkım öcünü mü alıyorsun? Boing.
Video mu yine?
Evet.
Musicólogo, porque que no quieren quitar un blin blin blan blan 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 blin blan blan blin blan blan blin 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 blin blan.
Prende la bocina que retumba el bajo, sube la que sube, traficando money desde que no metí man YouTube, que ustedes no están sonando de los tiempos Teletubbies, todas las mujeres me quieren desde que yo soy Scooby. Cogí el balón y a nadie se lo voy a dar, sin compañía y sin condón le estamos dando sexo anal. Soy diferente, pana, soy intelectual.
<laughs>
Kaldır kaldır.
Dur bekle. Ayakta kal. Ayaklarını kaldırmıyor.
Sızına uydum
Sigara versene biraz.
Sen şimdiden. Aykut.
Buyurun.
Bye bye.